İzmir Torbalı'da bir adam çöp kenarına bırakılan bayat ekmek tartışması yüzünden yaşlı adama tokat atıp ardından da sopayla darp etti. Polis şikayet üzerine saldırganın peşine düştü. 70 yaşındaki adama el kaldıran vicdansız komşu yakalanıp tutuklandı.
70 yaşındaki adamın önünü kesip tokat attı, sonra da sopayla saldırdı. İzmir Torbalı'da iki komşu arasında tartışma çıktı. Tartışmanın nedeni çöp kenarına bırakılan bayat ekmekti. Tartışma sona erdi, konu kapandı. En azından mahalleli öyle biliyordu. Ancak genç olan komşu bir plan yaptı. Birkaç gün sonra park ettiği aracında beklemeye başladı. 70 yaşındaki adam görününce de sopayla dışarı çıkıp yolunu kesti. Kısa bir tartışmanın ardından öfkeli komşu talihsiz adama tokat attı. Tokatın ardından saldırgan 70 yaşındaki komşuya sopayla da vurdu. Aracına geri dönen komşu olay yerinden uzaklaştı. İhbar üzerine jandarma harekete geçti ve şüpheliyi gözaltına aldı. Sorgusunun ardından da adliyeye sevk edilip tutuklandı.